Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir içerikte karşınızdayız. Yeni bir araç çekimi yapacağız ama efsane bir araç çekeceğiz. Araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Şöyle de aracımıza bakalım. Golf 3 GTI. Evet dostlar, yine sayılı örnek bebekler bebeği araçlardan bir tanesiyle karşınızdayız. Bu aracımız 1995 model Volkswagen Golf 2.0 GTI. 2.0 atmosferik 4 silindirli benzinli bir motor bulunuyor bu aracımızda. Bu araçta 8 valflik bir motor bu. 16 valf olanlardan değil, yani 150'lik değil, 115 beygirlik güç üreten bir motor bu. 166 Nm'de bir tork üretebiliyor bu motor. Manuel bir şanzımanımız var. 1060 kilogram civarında bir ağırlığa sahip. Bu araç, bu motor şanzıman ve ağırlık verisiyle sıfırdan 100'e 10.1 saniyede çıkabiliyor. Son hızımız ise fabrika verilerine göre 196 km saat. Araçta 320 litrelikte bir bagaj hacmi var arkadaşlar, onu da söyleyelim. Aracımız ortalamada 8.7 litrelik 9 litre civarında bir yakıt tüketimi sunabiliyor ve 55 litrelikte bir yakıt deposu bu araçta var. Evet, C segmentinde hatchback 5 kapı bir araç bu. Şimdi 3. nesil Golf, yani MK3 olarak kasa kodu adlandırılan bu araçta 1991 yılında üretime başladı ve 1998 yılına kadar da üretime devam edildi. Yerinde Golf 4'e zaten 98'de bırakmıştı. Öncesinde sadece 3 kapı hatchback ve 5 kapı hatchback versiyonları bulunan Golf'lerde ilk defa MK3 ile Station Wagon versiyonunda gelmişti. Tabii bunun Volkswagen'deki ismi de varyant olarak geçiyor. Bunun yanı sıra yine kabrio modelleri de, kabriolet ya da kabrio modelleri de vardı arkadaşlar. Gelelim performans modeli, yani GTI'ya, performans versiyonuna geldiğimizde, GTI'ya geldiğimizde kullanılan 2 litrelik iki farklı motor bulunuyordu bu araçlarda. Birisi 115 beygirlik, yani bugün bize konuk olan bir araç. Diğeri de 150 beygirlik 16 valflik olan araç motorlu arkadaşlar. Gerçekten ateşli güzel motorlar bunlar. Güzel de yani 8 valfleri biraz daha sorunsuz diye geçen güzel araçlardan bir tanesi bunlar diyelim. Zamanında şehirlerin haylaz çocuğu olan bu hot hatch de diyebileceğimiz kategorisine katabileceğimiz bu araç GTI'nin yani dizel versiyonu da vardı. Onlar da GTD olarak geçerdi.
Evet, dediğim gibi çok güzel bir araç. Orijinalliği korunmuş güzel bir araç. Ayrıca çok güzel de eklentiler yapılmış. Onların da detaylarını şöyle göstereceğim sizlere. Evet, ilk zaten araba gelirken karşıdan gördüğümde şu smoke farlar benim zaten dikkatimi çekti. Mercekli böyle karartılmış vesaire. Çok güzel farlar bunlar. İki bölmeli. İsmini şimdi unuttum bunların. Yurt dışında genelde bu araçların kafa kısmını değiştirirler. Vento'nun kasasına, Vento'ya benzetmeye çalışırlar. Köşeli farlar falan takarlar ama bana kalırsa bu farlarla bu araç 10 numara görünüyor. Ortada Volkswagen logomuz var. Sağ tarafta şöyle görüldüğü üzere, yani karşıdan baktığımızda bana göre sağ ama karşıdan baktığımızda normalde diğer türlü solda görünen GTI yazısı gerçekten güzel görünüyor. Aşağı doğru geldiğimde evet, aracımızda şu önlerde koyu, arkada spor yayımız var arkadaşlar. Araç birazcık yere yakın, yere basık diyelim daha doğrusu. Nelerimiz var? Şöyle baktığımızda aşağı doğru geldiğimde zaten tamponların alt kısımları gövde renginde, üst kısımlarda siyah plastik, mat siyah plastikler kullanılmış. Evet, şu aşağıda nelerimiz var? Şöyle sislerimiz, parklarımız ve sinyallerimiz 3 ayrı bölmede. Onlar da smoked, güzel görünüyor. Aşağı doğru geldiğimde ise şöyle görüldüğü üzere neyimiz var? Burada hava girişlerimiz bulunuyor, frenlere yardımcı olması babında. Yine tampon altında şu şekilde bir lipimiz var. Gerçekten aracın görüntüsünü tamamlıyor. Çok güzel görünüyor. Yana doğru geldiğimde zaten şu tasarımda artık Golf 4'ü andırmaya başlamıştı Golf 3'ler. Yana doğru geldiğimde şöyle tam yanına geçeyim, size göstereyim aracın güzelliğini. Evet, dediğim gibi tampon üstleri yine mat siyah kaplıyken yanlarda dodikleri de taşmış bu malzemeler. Bu dodikler üzerinde de mat siyah kaplamalarımız var. Kapılarda yine şu şekilde koruma bantlarımız mat siyah. Marşpiyerlerde ayrıca mat siyah renginde plastiklerle kaplı. Sinyallerimiz bile smoked, şöyle görüldüğü üzere koyu, yani smoked dedim, koyu sinyaller var. Aydınlatmalarda koyular kullanılmış, güzel görünüyor. Şöyle önden başlayıp ortalarda falan derinleşiyor. Stopa doğru da böyle iyice uzanan bir omuz çizgisi var. Aracı gayet böyle hırçın, köşeli, güzel gösteriyor. Normalde bu tamponların üzerinde kırmızı çıtalar var. Araç sahibi yakında onları tamamlayacağını söyledi. Arkada da yine şöyle görüldüğü üzere GTI yazısı güzel görünüyor. Aynalar gövde renginde mat siyah da olabilir. Onlar sonradan da boyanmış olabilir. Onlara çok takılmıyorum. Şöyle kapı kolları yine mat siyah, güzel görünüyor. Evet, araçta yine güzel bir detay. BBS'in jantları var arkadaşlar. Bu BBS jantlar çok hoş görünüyor. Bu aracı da tamamlamış. 195 45 16 lastik ebatıyla da sarılmış. Aracın basıklığına da etki etmiş. Güzel görünüyor. Araç şık görünüyor. Arkalarda yine disk frenlerimiz var. En arkaya geçtim. Evet.
Arkası da gerçekten güzel görünüyor ya bakıldığında. Yine smoked stoplarımız var arkadaşlar. Görüldüğü üzere koyu stoplarımız var. Bunlar hoş görünüyor. Ortada görüldüğü üzere yukarıda bir Volkswagen amblemi var. Altında ise plakalı görüyoruz. Üzerinde bir tane açma butonumuz var. Yine arka tamponda da üst kısımlar mat siyah. Arka altlarda yine gövde renginde parçalar kullanılmış. Tampon altında yine arka tarafta da siyah bir plastiğimiz var. Çift çıkış egzoz çıkışımız bu araçta güzel durmuş. Sağ tarafta Golf GTI yazısını görüyoruz. 16 harflerde ayrıca şu aşağı kısımda bir de 16V yazısı olur. Onu söyleyelim. Şu camdaki das orijinal GTI'da şık durmuş. Gerçekten tamamlamış diyelim. Şöyle de yine mat siyah renginde plastik bir spoiler, ufak bir spoiler araca şıklığa şık katmış. Evet, bagajına geldik. Evet, bagajımızı açtık. Görüntümüz bu şekilde. Yani şunun kullanışı bilmem ne, bunları söylemeyeceğim bu araçta. Her yerimiz kaplı. Her yerimiz kaplı, çok güzel. Böyle şık duran, sade, orijinalliği baki kalmış bir araç. Şuralarda yine plastik malzeme falan. Hatta şöyle güzel bir detay göstereceğim. Bak, araç sahibi sistemi yaptırmış, orijinalliği bozulmasın diye. Step'in içerisinde ayrı bir tane yapmış. Burada görüldüğü üzere kabin yaptırmış falan. Güzel. Güzel güzel detaylar bunlar. Buralarda yine güzel panzotumuz var arkadaşlar. Panzotu gayet şık. Şurada bir tane tutamağımız bulunuyor. Şuradan da tutup kapatabiliyoruz da bunlara gerek yok. Söylemeye gerek yok. Güzel araçsın be. Evet. Şöyle geldik. 95 modelsin sen ya. Kendine gel. Buralarda sert malzeme ama dokulu, çok güzel bir dokusu olan, deri gibi duran malzeme var. Güzel görünüyor. Kolumu koyduğum yerlerde kumaş malzemeler var. Bunlar sert ama kumaş malzeme olması güzel. Hoparlörümüz ve arka camlarımız manuel. Şurada bir tweeter'ımız bulunuyor. Şurada iç açma kollarımız şu şekilde mat siyah. Koltuklarımız arkada. Bu şekilde bunun detaylarına geçeceğim. Öne geldim. Kare kapısı mübarek. Evet, burada da yine sert malzememiz var ama dediğim gibi dokulu çok güzel malzeme. Kolumu koyduğum yerde yine kumaş malzeme var. Ön camların ayarlarını buradan, aynadan ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Buralardaki malzeme görüntüsü gerçekten güzel. Deri gibi görünüyor. Çok şık görünüyor. Şöyle bir cebimiz bulunuyor. Evet, ön koltuklarımızsa bu şekilde. Hemen aracın içerisine geçiyorum. Hiç uzatmıyorum. Evet, bastık bir araca binmek. Sen gel bakalım kapı. Evet, kendimi soyutladım. Koltuk ayarlarıyla oynamayacağım. Koltuğu gayet güzel, bana göre ideal. Evet, bakıyoruz nelerimiz var. Şurada yan camların buzunu açmak için bir hava menfezi var. Burada bak, burada kullanılan malzeme arkadaşlar yumuşak, güzel bir malzeme var. Zaten burası yüksek bir torpido tasarımı var. Set şeklinde hoş görünüyor.
Burada benim için olan bir hava menfezi var. Şuralarda hoparlörler var, yine söyleyeyim. Şurada benim için olan bir hava menfezi bulunuyor. Burada neyimiz var? İşte burada ABS falan. Bu nedir ya? Burası açılıyor mu bilmiyorum ama sanki açılıyormuş gibi de bir hissi var. Üzerinde ABS yazıyor. Burada da bir tane airbag göstergesi var arkadaşlar. Evet, butonlarımız şu şekilde görüldüğü üzere. Far kumandalarımız burada. Göstergenin içi detayını buradan yapabiliyoruz. Şuradan da yine farın yüksek ayarını yapabiliyoruz. Buraya geldiğimde burada herhangi bir cebimiz yok. Şu aşağı kısımda herhangi bir cebimiz yok arkadaşlar. Onu söyleyelim. Direksiyonumuza bakayım. Yani direksiyonun şu ayarına bakayım. Evet, yükseklik ayarımız var. Ama derinlik ayarı bu modelde bulunmuyor tabi. Geçtim. Onun konumu da şöyle güzel bir mandal var şurada, yani şöyle görüldüğü üzere. Değişik duruyor yani diğer araçlardan farklı duruyor. Evet, baktığımızda nelerimiz var? Dörtlü flaşör tuşu buraya alınmış. Göstergelerimiz bu şekilde gayet şık, okunaklı. İçerisine sonradan böyle kromlar falan eklenmiş. Hoş duruyor. Hatta bunların bir versiyonunda yanlış hatırlamıyorsam zemini beyaz kadranlar vardı. Onlar da çok şık gösteriyordu. Sol tarafta hararet göstergesi, onun yanında hız, en sağda şurada devir, en köşede ise yakıt göstergesi var arkadaşlar. Kadranın içerisinde iki tane de dijital şöyle ekranları görebiliyoruz. Küçükçe ekranlarımız bulunuyor. Direksiyonumuz, evet, üzerinde airbag yazısı da bulunan, airbag bulunan bir direksiyon. Dört kollu, güzel, küçük, sportif, hoş bir direksiyon bu gerçekten. Sadece bir tık ince, biraz da bir kalın olsaymış var ya, tadından yenmezmiş. Dikişleri, devleri falan çok hoş. Ortaya geldim. Ortada nelerimiz var? Şuraya yine orijinalli çok bozulmasın diye küçük bir ekran takılmış. Gayet hoş. Burada iki tane hava menfezi bulunuyor. Aşağı doğru geldiğimde şöyle üzerinde air condition yazan bir tane klima kumandaları bulunuyor arkadaşlar. Bunlar manuel şeklinde ayarlanabiliyor. AC tuşumuz buraya alınmış. İç sirkülasyon tuşu burada. Şurada da rezistans açabildiğimiz tuşlara yer verilmiş. Şunlar da boş tuşlar. Şöyle bir tane küllük. 1 gram içerisinde sigara içilmemiş. Çok şık, güzel görünüyor. Şurada bir tane çakmaklığımız. Burada şöyle görüldüğü üzere bardaklığımız. İç kısımda da şöyle bir alanlarımız bulunuyor. Gayet şık bunlar. Gayet hoş detaylar. Evet, 5 ileri GTI ile yazan üzerinde şanzımanımızın kolu bu şekilde. Bu sonradan değiştirilmişe benziyor ama orijinalinde böyle bir şey görmemiştim ben. Ama bu da şık olmuş, güzel durmuş. Deri dikişleri bulunan körüğümüz hoş görünüyor. Buralarda yine şöyle bir el frenimiz var. Kolçak maalesef bu araçlarda bulunmuyor. Koltuklarımız, evet, koltuklarımızın yanal desteği böyle çıkıntılı çıkıntılı incecik koltuklar, böyle güzel. İç alanın genişlemesi için ince koltuk tercih edilmiş. Şöyle yanlar böyle destekleri falan güzel. Baldırları da aynı şekilde yanlarda ve şöyle Recaro misali uçların çıkıntısı çok hoş. Geldim buraya. Şurada ayrı bir gözümüz var aşağı kısımda. Şurada da bir tane şöyle torpido gözümüz var.
Açıldığında içerisinde bardaklı ve iki tane bardaklı ve kalemliği bulunan güzel bir torpido gözü burada bizi karşıladı. Nostalji araçları seviyorum. Ruh olan araçları seviyorum. Bakalım. Burada aydınlatması bulunmayan ama kapaklı güneşlik. Yine sol tarafta da aydınlatması bulunmayan kapaklı güneşlik. Otomatik arama özelliği bulunmayan da bir aynamız var. Yağmur sensörü, far sensörü bunlar tabi araçta bulunmuyor. Aramaya da gerek yok zaten o dönemde 95 model araba bu. Bu arabanın ruhu yeter diyelim. Şimdi bir de arka tarafa geçelim. Ben burada çok rahat biraz öne alayım hatta ya. Tam gerçek şey göstermeye çalışayım sizlere. Yani şöyle böyle de sürebilirim ama tabii rahat etmem. Bakalım arka tarafa geçelim hemen. Evet, arka tarafa şu anda yerleştim. Hatta kapıyı da şöyle kapatayım. Dış ortamdan sizi soyutlayayım. Evet. Önde bir tık rahat oturuyorum. Dediğim gibi bir tık geri çekebilirim ama şöyle iki parmak bir boşluk bırakıyor. Gözümden hizada tam bu şekilde. Şunu söylemeyi unuttum. Yukarıda bir tane tavan lambamız var. Onu söylemeyi unuttum bak biraz önce. Ya araç da heyecanlandırdı beni ya. Gerçekten çok güzel bir araç bulunca ben böyle heyecanlanırım hafiften. Kusura bakmayın. Şöyle toplamda 4 adet tutamağımız bulunuyor. Bunların içerisinde her yerde şöyle eşyalar asacak kancılarımız var arkadaşlar. Güzel detaylar. Başka nelerimiz var? Şurada bir tane küçük gözümüz var küllük tarzında. Bu da hiç kullanılmamış. Güzel detaylar bunlar. Koltukların arkası şöyle eğimli ince koltuklar demiştim. Çok güzel görünüyor. Şaft tünelimiz var ama kalın değil. Yüksekçe bir şaft tünelimiz var. Arka koltuklarımızın başlıklarımız yok. Ama şu yanal destekler şöyle kuyu gibi oturma pozisyonu çok güzel. Tabii koltuğumuz da yok maalesef ama detaylar çok güzel. Arka emniyet kemerleri ya. Volkswagen bak bunları bıraktın. Bunları da yap. Arka emniyet kemerlerinin yükseklik ayarı bulunuyor. Yani artık yok bunlar. Ön tarafta da var. Arkada da emniyet kemerinin yüksek olması güzel detaylar bunlar. Bunları geri getirir yani Volkswagen. İstiyoruz bunları diyelim size. 3 parmağa yakında baş mesafesi sunabiliyor bu araç. Aracın arka tarafında herhangi bir aydınlatma bulunmuyor. Arkada çok da fazla detayımız yok ama şu koltukların yapısı falan gerçekten çok hoşuma gitti benim. Şimdi kameramızı bağlayalım ve bu güzel aracı sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda GTI'nin kullanımına başladım. Şimdi GTI deyince ilk akla gelen hani ya özellikle performans modellerini seven, bilen, beğenen insanların ilk aklına gelen nedir? Peugeot'lar gelir. İşte 206 GTI'ler, 106 GTI'ler falan. Ama onların atası burada. Asıl GTI'ler bunlardı diyelim. Ve konuya başlayalım. Evet, MK3 kasa olarak geçen Golf 3'ün sürüşünden direkt detaylardan bahsetmeye başlayacağım sizlere. Sürüş açısı gayet güzel. Koltuğun güzel ayarları var. Yanal desteklerimiz çok güzel. Baldır desteğim çok güzel. Yani şöyle söyleyeyim. Düz geçer değil mi abi? Çapraz geçmeye gerek yok. Ona göre <laughs> davranayım.
Evet, yani sürüş pozisyonu olarak gerçekten güzel. Derinlere inebiliyorsunuz. O benim hoşuma gitti. Koltukta yanal desteklerim dediğim gibi bayağı beni sarıyor. Baldırı da gerçekten efsane. Baldırımı tamamen dolduruyor. Sanki bir Recaro koltukta otururmuşçasına bir his veriyor bana. Benim hoşuma gitti. Aynalarımız güzel. Aynaların büyüklüğü yeterli. Çok büyük değil ama ve lakin yeterli mi? Yeterli. Yeri göğü göstermesine de gerek yok. Aynaların köşelerinde yine kör nokta köşeleri de bulunması, aynada kıvrım bulunması da güzel detaylardan bir tanesi. Orta aynamız yeterli seviyede. Arka camın her yerini gösteriyor. Camları aracın büyük büyük. Yani iç alanı gerçekten ferah arabanın içerisinin. O konuda gazlayayım mı?
Onur azıcık gazla Onur. 20 dakikada yeni bir şey yaptım.
Abi basık bir araç, biraz da şey yapmak istemiyorum.
Gazla biraz. Çok yavaş gidiyor. Çok şey.
Evet, sürüşten bahsederken Volkan abiden uyarı geldi. Biraz bas dedi. Ya aracı anlatırken böyle detaylarını anlatırken özellikle hani es geçmemek için biraz yavaş kullanıyorum. Biraz araç basık olduğundan kaynaklı hani fazla hızlı kullanma eğiliminde değilim ama E5'te tabii onun detaylarını daha çok iyi anlayacağız. D100'de daha doğrusu. Direksiyondan bahsedeyim. Direksiyonun yükseklik ayarı var, derinlik ayarı bulunmuyor. Direksiyonun ama şekli çok güzel, büyüklüğü falan çok hoş, detayları güzel ama ve lakin biraz ince. Biraz daha kalın bir direksiyon olsaymış çok güzel olmuş. Şu direksiyonun arkasında parmaklarımı böyle karşılayan oyuklar falan çok güzel hissettiriyor. Deri dikişleri falan da gayet hoş. Ve direksiyon hala da mat falan var. Bunu bir ayrı bir işlem mi yaptırdın abi direksiyona?
Hayır, orijinal.
Matlığı falan çok güzel ya. Hani çok güzel hissi var. Öyle söyleyeyim sizlere. Aracımız dediğim gibi süspansiyonla ilgili çok yorum yapamayacağım. Çünkü aracımız basık, yani önde koyu, arkada spor yayımız var. Şu halini tabii ki de sert. Ama güzel hissettiriyor. Öyle vuruntu şeklinde değil de çok böyle seke seke gitmiyorsunuz da ama yani sert olduğunu aşikar belli ediyor. Onu söyleyelim. Başka nelerimiz var? Ya aracı şöyle söyleyeyim. Yani model olarak baktığında 95 model, 30 yaşında mı oluyor araç?
Evet.
Tabii 30 yaşında bir araç. Dersin ki hani artık yeni araçları kullanmaya, mesela bir 10 dakika öncesinde 2021 model bir araba kullanıyordum. Şimdi mesela 95 model bir araç kullanıyorum. Zorluk çektim mi? Hayır, hiçbir şekilde çekmedim. Yani araç sanki kendi aracımmış gibi direkt sürüşüne alıştım. Direkt öyle bir şeysi var, böyle kendini iyi hissettiriyor aracın kullanımı falan gayet hoş, gayet güzel. Benim hoşuma gitti bu detayda. Başka nelerimiz var? Frenim gerçekten güzel çalışıyor. Bastığım kadar tutuyor. Böyle bir öne yığılma eğilimi yok. Bayağı da benim ezmeme izin veriyor bu fren. O da güzel bir detay. Onu da söyleyelim. Gaz pedalına zaten ufak ufak arada bir yokluyorum böyle. Sesinden zaten şeyi anlamaya başlıyorum böyle. Bir araç gerçekten GTI diyorum yani. Bir detay veriyor oradan bana sesiyle. Onun detayını birazdan daha iyi geçeceğim. Şuradaki kasis olayları bitse en azından daha iyi bir kullanım sergilemeye çalışacağım diyelim.
Yani araçta tabii ki de yani yok şerit asistanı bilmem ne şöyle şeyler tabii ki de yok. Bu aracı tamamen bilek gücüyle, yani şoför kullanıyor bu aracı, öyle söyleyelim. Araç sizi yönetmiyor. Bu aracın ruhunu kendiniz yaşıyorsunuz. Hot hatch diye bir kavram vardır. Yani ateşli hatchbackler arasında olan bir araç bu. Daha önceden buna örnek olarak biz bir GSI Astra çekmiştik. O da çok güzel bir arabaydı. Bugün de yine çok güzel ateşli hatchleyeceğimiz, hot hatchleyeceğimiz güzel bir araçla beraberiz. Yani şöyle söyleyeyim sizlere ama birinci vitese ben bir alışamadım. Üçe mi attım? Şöyle söyleyeyim yani gerçekten o yıllarda nasıl bir araçsa bugün de öyle kalmış gibi gösteren, görünen öyle bir araçla beraberiz. Bu araçların da bu özel versiyonlarını yıkık, hani yıkık diye tabir edilir ya, o öyle olmayan araçları kullanmak hala günümüzde gerçekten güzel bir zevk. Yani benim yaşım bu araçların dönemine çok uyumuyor. Hani biraz daha genç kalıyorum ama dönemimde de yani küçük ufak yaşlarda da bu araçların böyle canlı canlı yürüdüğü dönemlerde denk geldim ya. Yani en azından 90'lı birisi olarak söyleyeyim bunu. 95 modelde bir araç. Yani bu araç üretildiğinde 5 yaşındaydım ama bu aracın da zamanında güzel yürüdüğü, herkesin gıpteyle baktığı dönemlere denk geldim. Onu da söyleyeyim. Hala da böyle güzel korunmuş bir aracı kullanmak benim için bir zevk. Onu da dile getireyim. Evet, aracımız satılık arkadaşlar. Sarı sitede satılık ilanlar arasında görebileceğiniz en düzgün Golf MK3'lerden bir tanesi. Özellikle GTI olmasına yani mütevellit diyelim. Çünkü GTI'lar birazcık böyle yorulmuş araçlardır genelde baktığınızda. Böyle yani bak gencin eline düşmüştür, çok uğraşmıştır. Araçla bayağı bir aksiyonlara girmiştir. Çok düzgün bulamazsınız ama bu araç GTI olmasına rağmen o düzgünlüğü tartışılmaz. Ya başka bir araç. Yani Volkan abi de ilk gördüğümde ya bu ne dedi böyle. Ya gerçekten güzel bir araç. Detaylar da hani aracın üzerinde yapılmış özel detaylar da böyle kişiselleştirmeler de çok güzel. Cuk olmuş. O far detayı, stop detayı, smoke kullanılan aydınlatmaların hepsi çok güzel yakışmış arabaya. Güzel bir hava katmış diyelim. Basıklığı falan da gayet güzel tadında. Benim hoşuma gitti. Dinleyicim ne yapıyorsun? Sinyal de vermiyorsun ama. Evet, şurada hafiften artık hava vitesi var galiba abi.
Orijinal ama.
Orijinal mi var?
Orijinal.
Orijinal ciğerden gelen ses çok güzel. Yani egzozdan gelmiyor bu homurtu sesi. Önde kaputun altında bir şey var diyor yani, bir canavar var diyor. O güzel hissettiriyor.
Evet, şurayı bir geçsek. Şu an D100'e gidebilmek için sabırsızlanıyorum abi. <laughs> Öyle söyleyeyim sana. Nereden buldun abi arabayı ya? Cidden gerçekten güzel bir araba. Hani Allah kaza bela vermesin. Ben kıyamam abi satmaya bunu.
Ama yok yeri.
Sen nasıl kıyıyorsun ya?
Ama yok, yerimiz yok. Yer sorunumuz var.
Anladım abi. Yani başka bir araç ya cidden. Kıyılmaz ya. Sen de şey değilsin yani, üzülerek satıyorsun.
Kesinlikle. Binecek bir sahibini bulması lazım. Yani ben bakamadığımdan değil. Yerim yok.
Aynen, sevecek bir sahibi olsun abi.
Evet.
Yani buna ilgilenecek,
Evet.
hak eden bir insana gider inşallah ya.
İnşallah.
Yani şu an şöyle söyleyeyim, açıkça söylüyorum. Yani bu alacak bütçem olsa direkt hiç düşünmeden alacağım bir araba. Garaja oturturum durur yani, öyle bir araç. Gerçekten koleksiyon gibi bir araç. Güzel bakılmış, güzel kalmış. Hatları, duruşu, çizgileri gerçekten güzel bir araç. Yani bu kadar övdüğüm başka bir araç oldu mu Volkan abi benim? Bir iki tane daha olmuştur. Farklı başka yok yani. Bu araç gerçekten güzel. Ha bir de E36 çekmiştik, o da güzeldi. Yine dediğim gibi GSI Astra da güzeldi. Bu araçta yani ilk üçleri arasında benim. Üçü arasında diyelim. Evet, şu anda D100 karayoluna çıktık. Bolu'yu Düzce'ye bağlayan 14 burada mevki civarında ilerliyoruz. Burada aracın ivmelenmesiyle alakalı, daha doğrusu benim tabirimle ciğerine baktığımız alana doğru geldik. Burada araç sahibinde izniyle ufaktan bir performansla ilgili bilgiler almaya çalışacağız. Sizlere de aktarmaya çalışacağız diyelim. Yani sonuçta araç 2.0 GTI, onu da bilmek lazım yani. Ciğer neler vaat ediyor bize görmek lazım. Görüntüsü çok güzel ama gidişi de öyle mi? Biraz önce mesela şey detayını söyledim. Orada çekimde miydik bilmiyorum ama camlar bile tek tuşla inip kalkıyor. Güzel bir detay ya. 95 yılını düşünmüşler. Ve özellikle şu arka emniyet kemerlerinin ayarlı olması şu anda hiçbir araçta yok. Evet, şu an gazlıyorum. Atmosferik bir araç. Tabii ki de turbo bir araç gibi hemen bir ivmelenme sağlamıyor ama sonsuz devir çeviriyor, ilerliyor. Ruhu başka ya. Gerçek anlamda ruhu başka. Yani dediğim gibi turbo bir araç gibi birden bir hızlanma eğilimi yok. Tabii ki de olmaz. Ama ve lakin sonsuz hızlanacakmış gibi ya. Gidiyor, akıyor. Şimdi dördüncü vitesteyim. Gaza dokunduğum anda bir güç geliyor. Araba homurdanmaya başlıyor ve gidiyor, akıyor. 100 kilometredeyim şu anda. Ya bu araçta yok 100 kilometrede kaç devirde gidiyor falan söylemeyeceğim, merak etmeyin. Gidiyor mu onu anlatıyorum şu anda.
Ya hissiyatı çok güzel. Yani ciddi anlamda böyle araçları kullanmak gerekiyor ya, tatmak gerekiyor. Ben her zaman söylüyorum, yeni araçlar biraz ruhsuz geliyor bana. Yani artık elektrikleşmiş her şey, araca siz hükmetmiyorsunuz, araç tamamen size hükmetmeye başlıyor. Bu şekilde eski ama ruhu olan araçlar benim daha çok hoşuma gidiyor kullanırken, daha zevkli geliyor, öyle söyleyeyim. Evet, şurada birazcık performansla ilgili bilgi vereceğim alana doğru geldim. Yeşil yanıyor. Ve gazlıyorum. 6000 civarı vites atıyorum. Güzel devir çeviriyor. 100 kilometreye geldim şu anda. Daha da gidiyorum. Yani trafik el vermiyor. Yoksa araç gidecek yani. O son fabrika verisi 196 onu kesinlikle görecek. Hatta geçecek hissi veriyor. Yani motor anlamında da çok güzel. O anlamda da güzel bir araç olmuş. Güzel bir araç kalmış. Onu söyleyelim. Dediğim gibi araç satılık sarı sitede ilanlar arasında görebileceğiniz bir araç. Sınıf bir araç gerçekten hani benim överek anlattığım nadir araçlardan bir tanesi diyelim. Gaza bastıkça gitmesi. Volkan abi, ekleyeceğim bir şey var mı senin? Diyeceğim. Nasıl? Beğendin mi arka koltukta?
Ne arabası var? Tabii Golf abi.
Golf değil mi? 95 modelde olsa Golf abi.
Golf abi.
Yani Golf denilen araç zaten her zaman sınıfının, yani C segmenti hatchback deyince liderliği oynayan bir araç.
Markanın
Hep de örnek verilen, kıyaslanan bir araçtır. 95 modelde olsa, 90 modelde olsa, hatta Golf 1'ler 75 yılında mı üretilmişti? 75 model bile olsa fark etmiyor abi. Golf her zaman lider. O yıllarda bile lider, şu anda bile lider. Yani ben 2011 model aracımdan şu keyfi almıyorum. Bu araçtaki keyif bambaşka. Sadece diyorum ya, şu direksiyon bir etli olsaymış bir tık daha mükemmel olurmuş sürüş zevki açısından. Ya şu baldır desteğine gerçekten hayran kaldım ya. Sparco koltuk gibi, şey gibi, Recaro koltuk gibi dolduruyor baldırımı. Çok hoşuma gitti yani. Neyse, ben bu araçla bayağı bir uzatırım videoyu. Çok da sizlere şey yapmayalım. Uzatmayalım videoyu. Güzel, zevkli bir araçtı. İncelemesi, kullanması, anlatması güzel bir araçtı. Tekrardan abi aracını bize getirdiğin için teşekkür ederiz. Tekrardan söylüyorum, sarı sitede satılık ilanlar arasında görebileceğiniz GTI 2.0 GTI 8 valflik olan versiyonu, bunu tekrardan dile getireyim. Bir araç 8 valfte gidiyor kardeşim, merak etmeyin yani. 16 valfler gidiyor ama 8 valf hem sorunsuz gidiyor hem güzel de gidiyor yani. Sıkıntısız bir araç, onu söyleyelim.
Bu tür videoların gelmesini istiyorsak kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Böyle garajlarda sakladığınız, samanlıklarda sakladığınız araçlar varsa getirin, böyle ballandıra ballandıra anlatmaya çalışayım, dinlemeye hani şey yapmaya, sürmeye çalışayım. En azından ölmeden bir anım olsun benim de diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Oto Kaşif'le kalın.